Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için sürpriz bir gelişme. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yeni bir dizi çekimlerine başlıyor. Yeni bir diziye start veriyor. Acaba hangi dizi, ne? Hiç kimse bu hakta hiçbir şey bilmiyor. Yalnız Dizi Günlüğü kanalında izleyeceksiniz. Sizler için Hande Erçel'den gelen şahane kareleri paylaşacağız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yepyeni bir diziyle karşınızda olacak. İpuçları sizler için veriyoruz. Çok meşhur bir karakterle yine aynı sahneyi paylaşacaklar. Şimdi de sual altında kaldı tabii ki de ve gelecek videolarımda sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Hande Erçel kiminle nasıl bir dizide oynayacak? Hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.